Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Huobi Wallet kullanarak nasıl toplam bu kadarlık ödül havuzunda bulunan Floki'leri e, jackpot'u çevirerek kazanabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Bunun için ilk olarak detayları bahsedip sonrasında da Huobi Wallet kullanımından bahsediyor olacağım. Toplam bu ilk olarak etkinlik zamanı var. yirmi bir ile yirmi dördü arasında çevirme hakkı toplamamız gerekiyor. E, çevirme hakkı topladıktan sonra da yirmi dördünde saat sekiz A M yani sabah on bir ile on dokuz arasında e, çevirmemiz gerekiyor. Burada yapılması gereken görevler var. Buradaki ödül havuzunu görebiliyoruz. sıfır nokta bir floki, iki floki, elli dolarlık floki, beş yüz dolarlık floki gibi. Burada görevleri görüyoruz. Şimdi buradan bu görevleri yapmak için ilk olarak bu Huobi Wallet cüzdanınızı indirip ayarlarını yapmanız gerekiyor. Bu Huobi Wallet cüzdanı indirirken benim referans kodumu kullanabilirsiniz. Kullandık, giriş yaptıktan sonra ve cüzdan ekledikten sonra bu cüzdan ekleme ile alakalı bir videoda hazırlamıştım. Onu da açıklama kısmına bırakıyorum. Buradan wallet sekmesinden buradan buraya geldiğinizde Add Wallet alanına tıklayıp buradan mainnet'i ekleyebilirsiniz. Bunun için Binance Smart Chain cüzdanı yeterli. Şimdi şuradan etkinlik sayfasına giriş yapıyorum. Ben biraz önce birkaç çevirme hakkı kazandım. Daha bu videoyu hazırlarken doksan dört kişi katılmış görünüyor. Burada toplam on bin dolar değerinde token vereceklermiş. Etkin yirmi dördünde bu draw butonuna bastığımızda çeviriyor olacağız. Burada şimdi çevirmeyi denediğimizde etkinlik daha başlamadı yazdığını görüyoruz. Burada ilk olarak cüzdanımızı buraya bağladığımızda bir çevirme hakkımız hakkı kazanıyoruz. Burada Floki'nin web sitesini ziyaret ettiğimizde bir çevirme hakkı. Ek olarak Floki e, trade ettiğimizde de trade sayfasını ziyaret ettiğimizde de bir e, çevirme hakkı kazanıyoruz ve her gün giriş yaptığımızda da toplam dört e, çevirme hakkımız olacak. Yani dört, beş, altı, yedi çevirme hakkımız olacak. Burada arkadaşlarınızı davet ederek de çevirme hakkı kazanabilirsiniz. Bu benim davet linkimle bana da bir çevirme hakkı olarak destek olabilirsiniz. Bu videoda Huobi Wallet'ın Floki kazandıran etkinliğinden bahsetmeye çalıştım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.